Evet, artık klipler iyiden iyiye böyle farkındaysanız profesyonelleşmeye başladı. Neden diyeceksiniz efendim? Şundan. Artık klip oyuncuları bile böyle e, gerçekten ne bileyim ya e, film artistleri oluyor ya böyle mutlaka bir şeyler oluyor yani ya tiyatro sanatçısı oluyor. Mesela Aşkın Nur Yengi'nin Kara Çiçeğim adlı klibinde de yine bir tiyatro sanatçısı rol almıştı biliyorsunuz ve inanılmaz güzel bir klip olmuştu. İşte Soner Arıcan'ın bu klibinde de Neslihan Acar, uzun zamandır Türk sinemasında biliyorsunuz Neslihan Acar, yine onunla güzel bir klip yapmış. Artık iyice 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 profesyonelleşmeye başladı. Yani artık öyle e, daha önce oyunculuk deneyimi olmayan insanlar kesinlikle klipte oynamamaya falan başlayacaklar yakın zamanda. doksan altının ilk dönemlerinde böyle e, yine pop müzik dünyasına atılan iyi bir isim var. Gerçekten iyi bir isim. Zannediyorum o da başarılı olacak. Barış ve Sarar Yine.
Yalnız kalınca duyarsın gecenin ardındaki sesleri. Uykular kaçmış yine kabuslardan, yine aşklara mecbur bir şarkı hisleri. Son nefesin telaşı, son şarkının sancısı, hayatın ilk çığlığı. Ah, sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgilin, sen yine seninlesin.
Sarar yine yalnızlık seni,
Sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgilin, sen yine seninlesin.
sarar yine yalnızlık seni.
Yalnız kalınca Duyarsın gecenin ardındaki sesleri. Uykular kaçmış yine kabuslardan, yeni aşklara mecbur bir şarkı hisleri. Son nefesin telaşı, son şarkının soncısı, hayatın ilk çığlığı. Ah, sarar yine, yalnızlık seni,
Sarar yine yalnızlık seni.
onca dostun sevgili, sen yine seninlesin. Sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgili, sen yine seninlesin.
Sarar yine yalnızlık seni.
Sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgili, sen yine seninlesin.
Sarar yine yalnızlık
Sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgili, sen yine seninlesin.
yalnızlık.
Sarar yine, yalnızlık seni, onca dostun sevgili, sen yine seninlesin.
Sarar yine yalnızlık.